Misafirimiz Yavuzhan. Kendisi Fransa'dan geldi. doksan kilonun ve yüz kilonun Fransa şampiyonu kendisi. Türkiye'de hiç yarışmalara bildiğim kadarıyla girmedi. Orada aktif olarak bilek güreşi yapıyordu. Şu an aktif yapmıyorsun. Bir süredir bıraktın kısa bir süre.
Aynen, aynen, aynen.
Bir dönem çalıştığını biliyordum. Şimdi orada bilek güreşi nasıl oluyor? Yani siz e, milli takıma girme hakkınız var mı yoksa sadece yarışmalarda mı yarışıyorsunuz?
Birinci ve ikincileri, takım ikincileri eee, yoksa giremiyorsun.
Takım yarışları.
Ve girdiğin zaman da Türkiye'ye daha giremezsin. Bir, bir ülke hakkın var mesela.
Ha.
Mesela Fransa için girdiğim için girersem mesela dünyada daha buraya giremem Türkiye için.
Sen mesela bir konuşmuştuk seninle. Daha önce kaç sene önce oldu Fransa şampiyonu?
Bir iki üç sene oldu.
iki üç sene oldu.
üç sene.
Şimdi seninle e, daha önce konuştuğumuzda doksan ve yüz kilonun Fransa şampiyonu olmuştu ama Türkiye'de girmek istediğini söylemiştin. Orada bir ekibiniz vardı, onlar çalışıyordu. Hatta istişare yapıyorduk arada böyle sizinle.
Aynen aynen.
Şu an aktif onlar devam ediyor mu?
Onlar devam ediyor.
Şimdi orada normalde bilek güreşi antrenmanlarını hani neye göre çalışıyorsunuz? Bir hocanız var mı yoksa siz belli bir süre önce bu işi yapa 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 tecrübe ede de mi başardınız? Çünkü ben mesela kendi adıma konuşayım, ben kimse bana anlatmadı. Kendi hatalarımla gitmek zorunda kaldım. O yüzden çok sakatlandım. Sizin orada nasıl gelişiyor olay?
Orada antrenörler var yani orada yapılıyor.
Ha var, yapılıyor.
Orada birkaç kulüp açıldı. Fransa'da bayağı yaygınlanmaya başladı bilek güreşi. Gittikçe de yaygınlaşıyor yani.
Peki şunu merak ediyorum. Çok insanların merak ettiği şey. Mesela gittin Fransa'ya, Fransa adına yarıştın, Türk olursun, başka bir ülkeden olsun, Fransız olsun. Yani Fransa vatandaşı olduktan sonra. Size nasıl bir ödül veriyor devlet? Veriyor mu birinci olduğun zaman?
Fransa çapında fazla böyle e, ilgi yok yani o konuda.
Yok değil mi?
Bilek güreşini spor olarak görmüyor Fransa.
Ha.
Sıkıntı orada. Ve Fransa'daki kulüpler onun için yarışıyorlar hep. Yani Fransa bunu bir spor olarak görsün diye, kabullensin diye, sporcuları ödüllendirsin diye. Çünkü oradaki sporcular hep kendi parasıyla gidiyor falan yani.
Şimdi baktığın zaman Mehmet Hocam bir Avrupa ülkesi gene. Ama aynı biz aynı şartlarda gelişiyor olay.
Aynen öyle.
Çünkü bizim de şu anda burada aynı şeyler geçerli. Birçok insan bilek güreşinin spor olduğunu dahi bilmiyor. Du yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Elimizden geleni yapıyoruz zaten burada. Bir savaş içindeyiz.
Aynen öyle.
Hatta bir bilek güreşi ligi oluşturuyoruz inşallah. Daha çok yaygınlaşsın diye. Ama mesela illaki insanların duyması gerekiyor. Orada bir lig tarzı bir şey yok herhalde değil mi?
Nasıl yani
Bilek güreşi ligi yok herhalde.
Biz burada hocam futbol ligi, bilek güreşi ligi yapıyoruz şimdi. Ekim ayında başlayacak, Haziran'a kadar devam edecek.
Ödüllü, para ödüllü.
Aynen öyle. Ödüllü. İki haftaya bir maçlar olacak, fikstür olacak.
Yok.
Yok.
Yok ama
Biz onları geçtik.
Yani.
ama bazı böyle büyük sporcular
Bizim dünyada ligi hocam.
<laughs> Olabilir.
büyük sporcular bazen işte aralarında yapıyorlar.
O hocam çok normal ama burada da
Özel maçlar değil mi?
Özeller.
oluyor.
Özel oluyor bazen arada sırada bir oluyor.
O burada da oluyor. Burada da e, yapılıyor o tarz şeyler.
Ben bile yaptım bir tane mesela.
Şimdi peki sen devam etmeyi düşünüyor musun? Türkiye'de yarışmayı düşünüyor musun ileride?
Düşünüyorum inşallah. Bu aralar biraz işte yoğunluk var onun için.
Yoğunluk var demiştin bana.
İnşallah tekrar başlayacağım da antrenmanlar aktif bir şekilde inşallah.
E, malzeme ne olacak?
Anladım.
Yoğun olduğum için bu aralar yapmadım. Bir de benim arkadaş var Adem.
Gelmişti geçen gün.
He.
Ondan o aktif devam ediyor şu anda.
Ha çalışıyor.
O çalışıyor, ben bıraktım. Tekrar ben aktif olarak başlayacağım. Arkadaşlar da devam ediyor hepsi.
Anladım. Ama Türkiye'de sen yarışmayı istiyorsun bildiğim kadarıyla.
İstiyorum.
Yani senin hazırlıkların aslında hem Fransa'da hem Türkiye'de giremeyeceğin için Türkiye'de yarışmak için çalışıyordun.
Aynen, aynen.
Şu anda muhtemelen şey olacak. Tamam. Kilon kaç burada arkadaşlar? <laughs>
Şu anda yüz bir kiloyum tam.
yüz bir. Yani sen yüzün sporcusun şu anda da.
Şu anda.
Muhtemelen buraya gelirsen kaç olacak?
Biraz zayıflarım abi birazcık.
doksan o zaman niyetim var. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar Yavuzhan Fransa'dan geldi, sağ olsun bizi ziyarete geldi. Bir iki sene kadar önce herhalde biz görüşmüştük. Ee, iki sene geçti herhalde çünkü yazındı bir daha. Yazın başladı sanırım. Öyle video çekmiştik onlarla. Şimdi Yavuzhan'ı misafir ettik. Yavuzhan Fransa'da doksan ve yüz kilonun Türk Fransa şampiyonu bir sporcusu. Türkiye'yi orada temsil eden bir arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Go! Ready?
Exprès, comment il est chaud!
Non. Alors attends, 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 juste
C'est lui qui a commencé. C'est lui qui a commencé. C'est lui qui a commencé.
C'est bon, t'es prêt? Attends, attends. Vas-y. Ready? Go! Oh putain, il a tenu quand même. Go!
Wesh.
Oui.
A few moments later.
Ah ouais, j'ai fait. Levez vos coudes là-bas, là. Lève-le, voilà, maintenant fort. Souffle, souffle, souffle.
T'as pas dit de te manger les lèvres. Putain, l'enculé, il est trop chaud.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Ready?
Attends, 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 attends. Non, non, non. Tu peux mettre où tu veux, mais où tu veux, mon frère.
Tu me dis quand
tu commences juste droit. Tu commences juste droit comme moi. Après, tu fais ce que tu veux.
Attends, attends, attends. Comme ça. Je te fais comme ça.
A few moments later.
Non, moi je suis droit, regarde.
Ah, moi droit, ça.
Tu peux, tu peux, t'as le droit.
Il a le droit, hein.
T'as le droit, mon gars.
One eternity later.
Attends, tu me dis quand vous êtes prêts, hein.
Ouais, ouais, droit, droit, attends.
Tu me dis quand t'es prêt, hein. T'es prêt?
Attends, attends, attends.
No, God! Vas-y.
Vas-y.
Bismillah, bastır.
Zorlayalım biraz, vas-y. Güçlüymüşün gibi.
Eh mec, mec, nique lui ses sandales, nique lui ses sandales, putain.
Vas-y.
Ah, il l'a laissé.
Le plus fort que j'ai vu de ça.